Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar slime videonu, videosuyla karşınızdayım. Malzemelerimiz yine aynı. Ee, sim, slime jeli, tıraş köpüğü ve boraks. Evet arkadaşlar, ben hemen slime jelinden başlamak istiyorum. Slime jelimiz şöyle yine mor renkte. Evet arkadaşlar, döküyoruz. Arkadaşlar siz bunu istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ben sadece biraz küçük bir slime yapacağım. Yani biraz küçük arkadaşlar, çok değil. Evet, şimdi tıraş köpüğünü koyacağım. Şöyle. Çalkalamayı unuttum. Tamam. Şöyle koyuyorum. Evet, koyduk tıraş köpüğümüzü. Ve ben biraz da sim koyacağım. Bir dakika arkadaşlar, simi açamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben şöyle açıp koyacağım. Açamadım da simi. Şöyle ben yeşil kullanıyorum arkadaşlar. Geçen videoda da sarı kullanmıştım. Annem bunu kullanmıştı. Şöyle hemen döküyoruz. Evet, döktük arkadaşlar. Ve kaşığım burada, hemen <laughs> karıştırıyoruz. Evet, karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, ben e, videoyu çok şey yapmamak için, e, yani sizin çok beklememeniz için hemen şöyle hızlıca karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi biraz boraks ekleyeceğiz. Hemen boraksımız burada, sulandırdık. İsterseniz siz bunu dışarıdan sıvı olarak alabilirsiniz. Bizde toz var. Toz vardı, biz o yüzden toz, tozu böyle sulandırıp koyuyoruz arkadaşlar. Evet.
Koyduk arkadaşlar boraksımızı. Hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, slime'ımı yaptım. Slime'ım biraz ele yapışıyor ama en güzel kıvamı olan slime'ım. Evet arkadaşlar, videolarını izlediyseniz diğer tüm slime'larım böyle açılmıyordu. Biraz plastik gibiydi yani arkadaşlar. Bu çok güzel. Ben videoya başlamadan önce biraz oynadım. Ee, evet arkadaşlar, bugün slime'ımız böyle oldu. Sonraki videoda görüşürüz.